Şimdi evet kemik, ayağa kalkabilirsin. Bütün gece oturdun çünkü. Kadife sakın bir yere ayrılma. Yeni planlarım var. Beraber, sizce beraber ee, kayığa atlayıp gidebilir miyiz? Ha? Üzerimizde bir dakika denemek istiyorum bunu. Denemeden e, bilemeyiz. Şimdi önce crafting table'ımızı koyalım. Gitme sakın bir yere. E, kendimize bir tane kürek yapalım. Çünkü küreksiz herhangi bir kayık yapamayız. Küreğimizi aldık. Ee, bir tane de kayığımızı, teknemizi aldık. Tamam. Şimdi ilk öğrenmem gereken şey, Kadife sen buna binebiliyor musun? Kadife buraya gel. Ah. Kadife buraya gel. Kadifeciğim artık geriye bakmıyoruz. Tamam, ileriye bakıyoruz. Gel. Gerisi geride kaldı. Tamam mı? Hakuna Matata. Geçmişi bırak. Geleceğe bak. Geçmişe takılı kalma. Bir an kafa üstü çarptın sandım. Tamam. Gayet iyi. Gayet iyi. Sen de binebilsen çok güzel olur ama. Ha evet. Bindiğin zaman tek başına kalıyorsun. İp lazım bize aslında. Elimizde ip olsa aslında bunu yapabilirdik ama ipimiz yok maalesef. Aslında orada ee, şurada ne var? Oo, hayır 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 hayır. Çık hemen sudan çık kemik. Hemen sudan çıkıyorsun kemik. Hemen çıkıyorsun sudan. Hemen çıkıyorsun. Gel buraya. Seni nasıl çıkaracağım ben buradan? Kemik buraya gel. Kemik buraya gel. Aa, ikisi de bindi. Saldırıyor mu size o? O size saldırmıyor. Bu arada e, sizlerle beraber gidebilirim bence ben. Tek ihtiyacım olan şey bir halat. Burada bekleseniz acaba size bir şey olur mu hiç? Bak, ikiniz de birbirinizi kollarsınız. İkiniz de gayet güçlü hayvanlarsınız. Sen ısırırsın, sen tekmelersin. Hatta inatçılık yaparsın. Senin inadına kimse dayanamaz zaten. İnadına katlanamayıp kaçar gider yanından. Ee, bence size hiçbir şey olmaz ikinize birden. Şimdi ben sizin için canımı tehlikeye atacağım. Canımı tehlikeye atacağım. Ve bir tane halat bulmak için ee, onun etrafından dolaşıp kendime bir tane köy ee, ama yatağı yanıma almalı mıydım acaba? Çok uzak yerlerde doğabilirim çünkü. Bilmiyorum. Bir saniye, bilmiyorum. Ya ben vahşi doğadayım. Bir tanenizi almak istiyorum. Sizden belki bana lazım bir şey çıkabilir. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam, sorun yok. Aa, bir saniye. Bir saniye. Burası derinmiş ha. Şimdi bir dakika. Burada slime acaba var mıdır?
Çünkü bir, bir tanesini de gördük diye hatırlıyorum önceki günlerde. Ama şu an yok gibi ya. İhtiyacım olan tek şey bir slime yani. Halat yapacağım. Bakayım. Aa, üzerimizde de malzeme yok. Başka hani ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama. Çünkü kadifesiz, e, ve kemiksiz bir yere gitmek istemiyorum. Dur. Buralarda ne kadar zorlu yollar ya. Heh. Aşağıda herhangi bir slime gö- belirtisi yok. Ee, çocuklar o tarafta kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani evet, bu tarafta. Tam olarak bu taraftalar. Ee, çok zor. Slime bulmak çok zor. Sırf bir slime işinde bu kadar zaman harcamak istemiyorum aslında ama. Bir dakika, biz buralardan geçtik mi daha önce? Aslında biz buradan geçmedik. Şurası yeni bir yer bizim için. Ama orası da haritası yok oranın. E, acaba diğer haritaları oraya çevirebilir miyiz? Oraya doğru büyütebilir miyiz bilmiyorum. Ya ben burada slime bulamam ki. Ben neden buralara geldim ki? Yapacak hiçbir şey yok. Adaya kurulacağız. Slime'ı zamanla bulur öyle gideriz. Deri. Deri çıkmadı galiba. Şimdi. Bence ben en iyisi kemikle kadifenin yanına gidip ee, orada kendimize küçük bir yaşam alanı oluşturup artık aşağılardan bir yerden madene inip bir şekilde ee, ondan sonra slime bulup ayrılmak daha mantıklı gibi. Çünkü hop çünkü hem kendimize bir amaç belirlemiş oluruz bu vahşi doğanın içinde. Amacımız bu kıyıyı terk etmek. Kendimize çok daha yaşanılabilir bir yer bulmak. Aslında ana hedefimiz her zaman yaşanabilir bir yer için e, savaşmaktı bu dünyada. Ve onu da gerçekleştireceğiz inşallah. Şimdi e, burası acaba ne kadar derine inebiliyor? Evet, kumlar bize çok sıkıntı yaratacaklar. Çünkü herhangi bir bir boşluk yapamıyoruz kendimize. Evet. Burası iptal çocuklar. Burası iptal. Yalnız ben sonra nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Herhalde altınızdaki kayayı keseceğim ama bir dakika. Tamam, burası kısmen daha yaşanılabilir gibi. En azından buralara kurulabiliriz. Şöyle bir basamak alta inip ufak bir base yapacağım. En azından yani birkaç günümüzü, belki bir hafta falan da sürebilir burada durmamız. altı yedi günü bulabilir. Ee, en azından çok daha sağlam bir yer bulana kadar burası bizim yaşam alanımız olur. Olmuş olur.
Tamam. Şimdi kadife ile kemiğe de ayrı bir yer yapmam lazım ya. Onların sağlığı da çok önemli. En az benim kadar önemli onların canı da. Hayatta kalmaları da. Şimdi hepsini şöyle toplayalım. Önce elimizdeki aa, küreklerle, pardon, e, topraklarla bir zemin, e, bir çatı oluşturalım. Çünkü aynı zamanda düşmanlarımız bize çok yakınlar. E, şöyle yapacağım. E, bunu neden kullanıyorum? Çünkü düşmanlarımız en azından bizim burada olduğumuzu anlamamaları gerekiyor. Tamam. Yani toprak olduğu zaman en azından onların kadar, onların kulesi kadar dikkat çekmeyiz yani. Ee, bir saniye. Ha, tamam, burayı biz almışız zaten. Ee, şöyle yapalım. Şimdilik bunlarla oluşturalım biz burayı. Ondan sonra burayı daha da e, geliştiririz. Daha büyük hale getiririz. Şöyle yapalım. Tamam. Ya tam tepesini kapatamadık ama. Dur, bunlara gerek yok. Aslında bunlara da gerek yok. Tamam, burada bir yükselti kalsın. Buraya merdiven koyar, yukarı basamak çıkarak eve gireriz. Be- beni korkuttun ha. Beni korkuttun. Ee, seni keseceğim. İnek vesaire bulursam onları kesmeyeceğim. Çünkü burada ufak bir çiftlik kurarız, kurarız kendimize. Ee, hiç önemli değil yani. Ya, eviniz sizin mut, rahat ettiniz. Daha doğrusu yaşayabildiğiniz yerdir. O yüzden hiç fark etmez. Önemli olan burada yaşayabilmek. Burada yaşayabildikten sonra evimizin adresinin nerede olduğu çok önemli değil. Mutlu olduğumuz yer, hayatta kaldığımız yer, karnımızı doyurduğumuz yer bizim evimiz. Bundan ötesi yok. Ee, biraz daha bununla kaplayalım. Yani çatısı aslında full e, toprak olsa bize yetiyor yani. Elimizde var mı meşale? Varmış. Köşelere bırakalım. Aslında şuraya da kazabiliriz. Oo, bir dakika, burası daha da derinleşebiliyor değil mi? Burayı alsak tamam, daha iyi, daha ferah olur. Hatta üçümüz beraber yaşayabiliriz aynı evin içinde. Hani onlara ayrı bir ev yapacaktım ama. E, bu arada akşam olacak mı? Evet, akşam olmak üzere. Ben e, bir yandan şeyleri alayım. Aa, yatağımı alayım. Bizim çocukları alayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız çocuklar. Ben bunu kırdığım vakit biliyorum ki siz suya düşeceksiniz. Hele ki sen aa, şey e, kadife. O yüzden şey burada mı? Tamam, burada yok, o gitmiş en azından.
Aa, bir saniye. Ha, tamam yani o, onlar onu tutar diye düşünüyorum. Şimdi hemen gitmemiz lazım. Akşam oldu. Aa, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben nasıl alacağım sizi? Ya sen var ya. Sen var ya. Tamam. Tamam, özür dilerim. Ben burada yatacağım bu gece. Çünkü hiçbir şey riske atamam. Yoksa bu sudaki zombi bizi rahat bırakmayacak. Gece olmadı mı? Heh. Son anda. Yarın bir sürü şey yapacağız.